Burada balık olmama şansı yok. Yani böyle bir şey yok yani. Ya şurada balık vurmazsa var ya, bilmiyorum yani. Hiçbir yerde vurmaz. Senin burada videon var, hatırlıyorum. Hadi bismillah.
Gel. Bir karış aç. Evet. Güzel boyut, güzel bir balık, güzel av, güzel avcı, harikasın.
Köpekten korksak da diyorum. Boğazımız bu. Derviş gibi oldum aynı.
Yapacak bir şey yok. Bir yerde olta, bir yerde sona.
Oo, kiren güzelmiş ha.
Ya o.
Vedat, ağacı mı kemiriyorsun?
Kıskanma gel.
Ne yapıyorsun benim?
Gel kıskanma gel. Gel. Tut bir tut.
Tamam tamam. Yok. Tamam yeter bana.
Böğürtlen ısmarlayacağım mı?
Hem de nasıl?
Hem alabalık avı hem doğal beslenme.
Alacağı bu. Doğaya çıkan ne bulursa onu yer.
Evet, gerçekten manzara da çok güzel.
Gidelim. Balık buraya geldi bak.
Görüyorum.
Gördün mü?
Görüyorum balığı.
Şimdi zaten yanıma geliyor.
Evet, şu an görüyorum. Evet, alabalık.
Başına yaprak
Tamam. Şu an evet. Şu an alabildim. Yansıma benden tarafta olduğu için biraz zorladı. Ama şu an görüyorum. Hepsini yolla. Hepsini yolla. Geniş açıya geçtim. Evet, şu an gördüğümüz balığı bakalım almayı başarabilecek miyiz? Evet. Uysal Yılmaz Mepsi ile atışa başladı. Evet, tam kamerayı ayarlamaya çalışırken gezen balığı gördüm. Uysal'a söyledim, evet çekiyor, çok güzel. Evet Uysal. Evet, çok güzel. Eline sağlık, rast gelsin. Evet, e, gerçekten güzel bir balık aldın.
Çok güzel oldu.
<laughs> Tam bek burada dedim balık dedim her daim alıyorum.
Sürpriz.
Balığı da dediğin yerde aldım. Rast gelsin.
Sağ ol, teşekkürler herkese.